Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için Allah'ın izniyle bir fincan içtik, bakalım neler var içinde. Demiş falsız kalma, fala da inanma. Nedir haliniz? Çıksın falınız. Bakalım neler var. Yorum yapmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Falcı anneniz orada sizi bekliyor. Ve geneldir, topludur. Kim izlersen onundur. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Önce fincanınızı size gösterelim. Ondan sonra yorumlayama, yani yorumlayacağız arkadaşlar. Ee, bazı zamanlarda yanlış da konuşsam özür diliyorum. Çünkü belki Türkçem o kadar mükemmel olmayabilir. Arkadaşlar buradan görüyorsun filiniz kapınızın önünde. Bu fil size bereket getirecek. Güzel müjdeli haber, bolluk bereket size geliyor Allah'ın izniyle. Haber var, haber beklenen haber de size geliyor. Bu haber çoktandır bekliyorsun ama daha gelmemişti. Yeni bir önümüzdeki ay o haber yakın zamanda size gelecek. Beklendiğin daha fazla mutluluk verecek size. Yolunuz var. A harfi bir kişi size bir destek veriyor. Hem de bir şey veriyor. Elinden bir şey var. Biri size sanki yalvarıyor ve bir bayana yalvaran bir erkek var. Arkadaşlar biliyorsun ayın yirmi yedisi ve Kasım ve iki bin yirmi dört arkadaşlar zaten söylemişiz de gene de. Çok da güzel görünüyor fincanınız. Bir kız burada, bir erkek de burada. Sanki bir evlilik teklifi edecek ya da elinden bir şey var, özür diliyor ama kavuşma var. Yani aralarından bir şey konuşacak. Bir hayırlı kapılar açıktır ve bu hayırlı kapılardan da Allah mutluluk versin, Allah bereket versin. Ee, buradan bir sıkıntınız var. Bu sıkıntıları yani yakın zamandan kurtuluyorsun. Bir muradınız olacağın görünüyor. Dileğiniz tutulmuş, sıkıntını hepsini atıyorsun gibi. Biraz kendini yavaşlatmışsın. Bir de bir haber var. Dedikodu gibi bir şey. Bir ev bakıyorsun. Ya ev alıyorsun ya ev alacaksınız gibi. İki kişi var. Bu iki kişi e, ya e, yani sevişten oynuyorlar evin içinde.
Sürekli aile içinden biri dua ediyor. Çok önü açıktır, çok da güzel görünüyor. Allah'ın izniyle beklendiğin zaman gelecek artık. Yani çoktandır bekliyorsun gibi. Yani biraz inanmayın çünkü ve böyle e, sanki her şey bir buna şuna anlatma, göze nazara geliyorsun gibi ve iki kişi karşılıklı konuşuyor. Bir kişi de bir yılan gibi kara kedi var. Bu iki kişinin arasına girmiş. Artık ikisini birbirine düşürmüş, birbirine düşürüyor olabilir gibi. Bir sıkıntı var arkasından ama önü e, aydınlıktır. Yani nedir? Çıkabilir. Yollar var. Yola gidecek hasta var. Allah selamet versin gibi. Bir kalabalıklar var. Bir gelin var. Düğün olur. Bir buçuk aya kadar güzel bir düğün olur. Bir e, adak söylemişsin. Bu adağı da verin. Unutmuşsa. Yani adağınızı verin. Bir burada çok güzel bir ağaç var. Bir kişi size karşı çok dürüsttür. Çok dürüst düşünüyor. Çok dürüst davranıyor. Bir de bir kişi size bir gül verecek. Ve bu kişinin arkasından da bir balık var. Haneye doğru geliyor. Bu bir zenginliktir. Hayatınıza geçecek gibi görünüyor. Arkadaşlar biraz su içeyim, kusura bakmayın. Ve parça parça bir para haneye girecek. Ve bir para kazanıyorsun. Yavaş yavaş da olsa sonunda kazanıyorsun. Muradınız olacak bir işten ilgili güzel bir haber alacaksınız. Ve haber geliyor. Bu kuş da size bir telefon konuşmanız olacak. Beklemiyorsun ama gelecek gibi. Ee, arkadaşlar. Bir de bir kişi önünüzden bir şey konuşuyor. Bir konuşuyor. Bir de artık ne yapacaksınız? Bir de bekliyorsun. Bir beklendiğine değecek. Biraz sanki bir göz var, bir naraz var. Bir de bir kişi sanki kısmetli biri var. Ve kısmet ona geliyor. Bir de eli duada inançlı bir kişidir. Bir bayandır. Yani dilekleri gerçekleşiyor gibi. Bir de Sanki hep bollu, bereketli duasından bir kişi var. Her şey sanki Allah izin verirsen istediğin gibi olur, Rabbim verir. Başkasının yani e, kaderine biri karışmak istiyor. Bir de çok dürüsttür. Dürüstlük gerçekten bu her şeyi önüne geliyor. Çünkü niyeti de temiz kalpli biridir. Her bu kadar iyi olmasaydı demek ki e, böyle olmazdı biridir ondan. Bir de uzun bir yolculuk var. Bir kapı açıktır. Aile içinden bir kişi, ailenin içinden ama dürüst biri değil gibi. Bir de bir, bir buradan gördüğün kadar haberin yoktur. Sanki biri izin almadan senin hayatına karışmış ya da size bir şeyler yapmış olabilir. Sizi bir şeyler yapmış olabilir. Özgüveniniz biraz yoktur. Biraz özgüveninizi yükseltin çünkü biraz yükseltsen sizin için olur. Bir de çoktandır susmuşsun. Yani artık diyorsun ki ben artık söyleyeceğim, konuşacağım gibi. Ama niye ben dedikodunu yapmadan neden dedikodu yapıyorlar? Neden arkamdan konuşacak? Kendini koruyorsun, tertemiz bir yola gidiyorsun. Bu yola da devam ediyorsun. Ee, bir de bir kişi var. Bir de bir kişinin gerçekte arkandan konuşan biri. Böyle e, konuştu arkandan, gerçekten bu arkandan konuşan yük yapıyor kendine. Günahını alıyor. Günahını aldığı zaman bir onun için ne olursan olsun kafanızı koyun gibi. Bir karşıdaki kişi aklında sanki sen sen soruyorsun, sanki stres yapıyor. Ve hiç böyle sorma. Ve bir hesaplaşmak olduğu zaman bu kişi senden uzak duruyor. Onun için elinden gelene kadar şey yapma gibi. Daha iyi. Çoktandır beklendiğim bir haber var. Bir diyorsun ki neden beni aramıyor, ne için? Bitmiş bir ilişkiden şu an kendini kapatmış gibi görünüyor. Nedense Ona çok ağır geliyor bu ilişkinin bitmesi. Onun için bitmemiş, sizin için bitmiş olabilir. Çünkü askıya almış bir ilişki yeniden yazabilir, duygularını açıklayabilir. Duyguları bitmemiş gibi biliyorsun. Öyle bir karanlık içinde hiçbir şey onu mutlu edemiyor. Nedense büyük duyguları var da ve ve bir de e, sanki elli yaşından bir erkekti. Canım bekliyorsun, onu bekleyeyim mi, beklemeyeyim gibi. Bu kişi aşırı derece bir sıkıntı içindedir. Onu beklemede yoruldun, çok canın sıkılmış, çok da sıkıldın, buna çok bağlamışsın gibi. Onunla birlikte bir güven hissediyorsun, doğru. Bedenle ayrı olabilirsin ama çok büyük bir bencillik de yapmış. O da çok sıkıntılı. Gece gündüzüne birbirine karışmış. Tekrar adım atmak istiyor. Sıkıntını geride bırakmak istiyor. Gerçekten seni çok seviyor. Sürekli bu kişinin aklında bir de aile sorunlar var. Aile sanki böyle üzgün bir haldedir. Hane içinden sürekli bir tartışma görünüyor. Ve benim yolum sensin. Senden vazgeçmek istemiyorum. İki vade içinden size e, temas edecek, sizi arayacak, sizinle konuşacak bir görüşme, bir konuşma aranızdan olacağın görünür gibi. Bir de bir kişi hastadır, sanki korku var olmuş ama korkmamalı, iyileşecek Allah'ın izniyle. Rahat olacak, rahatlık gibi. Bir zora düşmüşsün ama bu zorluktan çıkacaksın kolaylıkla Allah'ın izniyle. Bir sürekli bir temizlik hastası bir bayan sürekli çalışıyor, çalışıyor, bitmiyor sanki. Çünkü kendine biraz biraz bu kadar düşünme temizliği, biraz da kendini de düşün gibi. Çünkü sürekli kendin işle, işle ilgili zaman kendine şey yapma. Diyor ki zaman beni yordu. Sen kendin yoruluyorsun. Sen kendin gece gündüz temizlik hastası gibi görünür gibi. Bir de buradan e, bir aklındaki kişiyi düşünüyorsun. Aklındaki kişi de seni düşünüyor. Ve diyorsun beni sevmiyor, beni düşünmüyor, gelmiyor, istiyor, istemiyor. Bir e, zaten e, seni düşünüyor, seni seviyor.
Bir iki parça sıkıntını atmışsın gibi ve bu kişiyle ilgili bir çok böyle bir e, kutlama sevinç yaşayacaksınız gibi. Bir de bir de bu kişi ya yakından çalışacak ya da bir de bir bir şey bekliyor bu kişi, bir bayan. Bir haber bekliyor, biraz sabırlı olması gerekiyor. Bir de bu haber dört gözden bekliyorsun. Bunu aldıktan sonra sizinle daha güzel, daha mutlu, daha hızlı yani bir duruma geçebilir Allah'ın izniyle. Biraz zamanı var ve sanki bir sınavdır ya da devletten bir haber bekliyorsun, bir sonuç bekliyorsun. Sabırla bekle, zaten bunun sonunu görecek, göreceksiniz. Böyle biraz sabırlı olsan ona göre davran. Bir şey beklendiğin sonuçlarını bekle canım. Hayatınızdan iki yol ayrımı olmuş. Bir de bir kapıdan geçmişsin. Aklınız hala o geride kalan, hala bulunduğun ortamda ya da kişide ya da o bir taraftan geçsen geçmezsen ne kadar kalabalık da olsan aklın yerinde. Ve ama seçiminiz doğrudur. E, geride bakmamalısın, önünüze bakmalısın. Çünkü geri baksan olmaz. Sana böyle bir eskisi gelir seni biliyorsun, eski sorunlar yaşayabilirsin. Her önüne bakarsan çok güzel. Çünkü önünüzde bakmazsa olmaz, geriye bakmayın canım. Ve çok sevmenin bedeli de var. Biliyorsun. Gerçek. Allah bir şey sana nasip etmemişse demek ki daha güzel şey nasip olacak gibi. Bir bebek rüyada göreceksiniz biri bu bebeği gördüğünü gerçeğe dönüşecek yani. Rüyada görüyorsun ama gerçek. Bir de biri diyor ki hep o yazıyor, yazıyor, yazıyor karşıdaki kişi diyor niye yazmıyor? Sen yazmasaydı o yazacaktı. Ama sen yazıyorsun, o yazmıyor. Birisini bekliyorsun, döner, bekliyorsun, yoruldun ama dönecek. Yani dönecek, sabırlı ol Allah'ın izniyle. Sabırlı olsan zaten her şey sizin için olur. Biri size sürekli dua ediyorsun. Sevdiğin kişiyi kavuşmak istiyorsun umarım ve Allah'ın izniyle bu kimdir bekliyorsun gibi, umarım bu kişi gelecek.
Biliyorsun bir elbise alıyorsun sanki böyle bir yere gideceksin ya da bir de ya da bir yere gidiyorsun. Aklınıza gelebilecek kafanızı çok karıştırmış gibi bir durum. Ve özellikle sanki diyorsun delireceğim ben. Sinirlerine hakim ol canım. Ve kendi kendine bir şeyler koyuyorsun. Ne kadar böyle kötü bir şey içinden düşünme. Onun için e, elinizden gelene kadar iyi düşünün, iyi önünüze gelsin. Bir e, çünkü o şey elinizdedir. Biliyorsun çünkü bir e, kalbinizi kıran biri var. Bir bu kalbinizi kıran. Sen ediyorsun, etmiyorsun, unutamıyorsun. Unutmanız gerekiyor. Yani böyle önünüze bakmalısın, geriye bakma canım. Bir de bir kişi size diyorsun beni arasın, geri gelsin, mesaj atsın gibi ve Allah'ın izniyle umarım biri sana geri döner ve seni düşünür ve hayatta da başarılı oluyorsun. Tabağınıza da bakalım arkadaşlar. Niyet eden etmeni herkese gelsin. Bir kişi aşırı derece kıskançtır ve bir de hem dedikoducu hem de kıskanç biri, yani bir de o kadar akıllı biri de değil. Biliyorsun gözyaşınız dökülüyor ve iki kapınız açık geliyor ve buradan da haber geliyor, bir şey eline geçiriyorsun gibi ve uzun bir yolculuk önünüzdedir. Çok da istiyorsun, diyorsun ki acil acil bir yardım istiyorsun. Umarım bu yardım size gelecek gibi. Çok kendini sıkıntılı gösteriyorsun.
Doğru sıkıntılısın gibi. Ve bir pişmanlığın var aşırı derece. Bir de çok emek verdin ama sana karşılığı vermedi. Çok yanlış yaptın. Çok iyi yürekli, kendine kendi kendine böyle bir kendine güvenerek herkese iyilik yaptın, herkese yardımsever oldun. Her şeye yetişmek istiyorsun, her şeye koşmak istiyorsun. dört beş kişi birlikte bir yere gidiyorsunuz ve bir göz aydınlığın var ve bir de çok çalışkan biri var ve aşırı derece. Bir de arkadaş gibi bir kişiyle konuşuyorsun. Sevdiğin kişiyle bir karar vereceksin, bir şey anlatıyorsun. İkiniz karşıdaki kişi, ikiniz bir bayan bir erkek, İkiniz yüzleşme, görüşme, konuları detaylı konuşacaksın. Ne oldu, ne hata yaptı, kim yaptı, kim etti ve bir çözümü bulacaksın. Bir haber alıyorsun. Bir de biri oturmuş, biri oturmuş üzgündür, düşünüp taşınıyor. Aşırı derece bir düşünceli, bir uzun boylu biri önündedir. Sanki ona bir şeyler anlatmaya çalışıyor ve anlatıyor da. Bir de beklendiğin zaman gelecek. Bu zamanda az bir vakit kalmış. Dileği gerçekleşmesi için sanki iki hafta, iki gün, iki ay olabilir. Geneldir arkadaşlar, herkese uymayabilir. Yani özel isteyenler bana ulaşabilir zaten. Bu kadar çıktı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Sizi seviyorum.